Oh, this you crazy mother.
Hepinize selamlar beyler, ben DARKMOON. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun bir ara oldu cidden, bir sene. Bir sene oldu lan cidden. PUBG Mobile'deyiz bugün yine. Evo kasacağım azıcık. Ya Evo kasacağım derken Evo oynayacağım. Klasik maç oynayasım yok. Dün bayağı bir rank düştüm. O yüzden. Başlayayım hemen. Durun lan, oyunun sesini kısayım. Tamam, şu yeterli. Bu arada hangi hesaptı lan o? İlk hesabım değil. Bu benim yeni hesabım. Ama bu daha iyi. Daha çok şeyler var. AKM verirse. Ya da AKM alayım bakayım. Sıkar. Bakın. Adamlar nerede lan? Şurada var bir tane. Oğlum oyun çok kasıyor. Adam tek kişi mi? Yo. Şunu alayım ben şuradan beleş. Oha. Beyler cidden önceki el 15 kill almıştım. Bak yalan söylemiyorum, kolsuzluğum tuttu bu el. Bu arada iki parmak oynuyorum. Dalga geçebilirsiniz. Kapat şunu. Dalga geçebilirsiniz. Umurumda değil. İki parmak oynayınca bot olmuyor. Üç parmak veya dört parmak oynayınca da e-sporcu falan olmuyorsun yani. İki parmak oynayıp da çok iyi oynayanlar da var. Dört parmak oynayıp da çok iyi oynayanlar var. Oğlum ben nasıl bir kolsuzum? Onu da mı çaldınız lan? Onu da mı çaldınız ya?
Onu da ben çalsaydım sizden önce. Adamlar nerede oğlum? Bilerek orada sıkmadım. Koruma kalkanı vardı. Sıksaydım bir şey olmayacaktı. 5 leş. Adamları base'lerinden çıkarmıyoruz ki. 6 leş. Tamam. Gene burada bakayım. En yüksekleri 4 leş. Şöyle tutun bakayım şunu. Şöyle şurada biri var. Bombayla aldım onu birden alamamışım. Bomba mı lan? Allah belanızı ya. Tamam, aldım onu da. Şurada pusayım azıcık. 12'li combo. Ne yapıyorsun oğlum? Burada da yere yatmayın ama ya. 10 leş. İyi gidiyorum. Şuradan bir tane gelen var. Onu çaldım. Tamam. 4 dakika olmuş video. Sıkıntı olmaz. 2 el falan 3 el atarım. Şu yatıyor mu şurada? Ölmüş, tamam. Abi AKM'yi niye dürbünsüz kullanıyorsun diyeceksiniz. Beyler burada yani burada demeyeyim de AKM'yi ben dürbünsüz kullanmayı seviyorum. Hem de burada aha yendik. Yani lazer kullanmıyorum burada nedense, ben de bilmiyorum. Adam az. Ben taç uçtum düştüm lan. Taç uçtum, elmas 1'e düştüm ben. Seneler sonra bu kanala video attım. Aslında yeni bir kanal açtım. 7 aboneydim. Dedim hazır bu hesabı geri almışken dedim video çekeyim bari. AKM versin de.
AKMM. Şimdi iki parmak oynuyorum diye iki parmak oynuyorum ya, herkes gelip şey yazacak. İki parmak oynuyor bot falan. Abi ben gayet iyi oynuyorum. İki parmak oynasam bile. Ha, çok çok iyi oynuyorum değilim. Çok çok iyi oynamıyorum. Çaldım, çok güzel çaldım. Çok çok iyi oynamıyorum. Abi. Abi. Ne oldu lan orada? Oo helal, adam oturtturdu, güzel oturtturdu. Videonun başında söylediğim gibi her iki parmak oynayan bot olmuyor. Allah Allah. Oha ya. Önce şu koruma kalkanının olur. Lan çık şuradan be. Gitmiş para yatırmış, oynamayı bilmiyor adam akıllı ya. Bomba attığı yere bak. AVM no scope denemeleri yapacağım. Bir aralar iyi oynuyordum çünkü. Aha. Adamların hepsi başka şey aldığı için. Hani AVM no scope'da zaten bu aralar oynamıyorum. Orada adam var. Abi kaç kişi sıkıştırıyorsunuz ama ya. Üçü dördü bir arada takıldığı için beyler hiçbir şey yapamıyorum. Bir de ben tek kişi olunca. Seni aldım. Hadi seni alamadım ya. Aldım mı lan yoksa yok. Sen öldün, ben niye ölmedim lan? Adamlar iyi oyuncular, iyi oynuyor adamlar. Bu arada diğer kanala 60 abi oradan geçirmek ya geçirilir aslında, zor bir şey değil de ben geçiremiyorum. Yani bu videoyu diğer kanala atsaydım bir iki ay, bir veya iki ay sonra video yüklemiş olacaktım kanala. Dayı çalmayın dayı. 5 leşim var ya.
Çalın var ya. Çalın, her şeyi çalın. Ölmüş. Ya. Her şeyi çalıyorlar anasını. Hem ölmüyor adam. Oturdu bombaya. Şurada biri var. Aldım. Ya. Oğlum ne oluyor lan? Yakın mesafeden dürbün açmam mantıksız bir şeydi aslında. Yapılan yanlış bir hareket, onu biliyorum da. AKM yakından çok sektiği için yani dürbün açmadan. Abi alalım şunları, yapmayın ya. Tamam aldım. Göster o güzel kafanı. Aha. Neyse. 10 leş var. Sıkıştır. Bence bu adamda bir şeylik var bak. Cidden ölmüyor adam. Ha, M762'si varmış da. Ne bileyim. Ne yapalım şimdi? Ya bir maç daha atmayacağım. 11 dakika olmuş zaten videoya girelim. Şu ödülleri alayım. İstiyorsanız bir hemen silah skinlerine göstereyim. Ya da göstermeyin, boş verin. Çok isterseniz gösteririm. O zaman beyler başka bir videoyla görüşmek üzere. Bay bay.